Arkadaşlar, Aydıntepe'nin kahvelerin önündeyiz. Ben onlarla uğraşıyorum, onlar da benden. Ama güreşçiler sahaya çıkar da şöyle elense yaparlar, birbirlerini ölçer, biçer, tartarlar. Bu kardeşimle biz onu yaptık. Bu biraz sakin de bu dişime göre. <laughs> Şimdi kardeş seni bir tanıyalım. Karadeniz ne Karadeniz?
Ben İsmail Karadeniz.
İsmail Karadeniz.
Evet.
Yaşı kardeş henüz 45 falan.
Yok, yaş 71.
71'miş. Ya ben 45 gibi gösteriyorsun da oradan geldi.
Evet, yok.
Hayat nasıl gidiyor Aydıntepe'de?
Hayat iyi gidiyor.
Şu biraz yaklaşım, az bir dur. Kameranın mikrofonunun duyması lazım, yoksa yaka mikrofonu takmamız lazım.
Evet.
Şimdi kardeş, Ramazan güzel gidiyor dedi.
Evet.
Nasıl güzel gidiyor? Yani Bayburt'ta daha dün bir bugün iki bir parça sırtın güneş gördü.
Vallahi
Ayazda soğukta zaten su hissetmiyor. Sıcak yok, bir şey yok.
günler kısa işte.
Günler kısa.
Oruç, Allah veriyor fırsatını.
Heh.
Sağlığımız yerinde.
Bu sene oruç tutmayan aklı var mı?
Evet.
Öyle?
Evet, tutuyoruz oruç.
Yoktur.
Olur, hastalık
Hastalık olur.
sebebiyle tutamayan da olabilir.
Şeylik olur. Evet.
Evet, buna da bir şey diyemem.
Aynen öyle hemşerim. Ya hep kartta mı yaşadık?
Hep Aydıntepe'de yaşadım.
Anlat bana.
Ne anladım?
Şöyle seni ben bir sorgulayayım gel.
Ömrümüz çiftçilikle geçti.
Heh.
Traktörüyle. Ha şimdiye kadar hala 55 model 55 yaşında traktörüm duruyor.
Reçberlik.
70 model.
Değişemedin mi?
Değişmedi.
Bilerek.
Evet, antika diye değişmedi.
O antika. Ne ki?
BMC, Nüfer.
BMC.
Evet.
Onlar gerçekten bittiler ha.
Bitti tabii.
Uzakta mı yakında mı o?
O abi ileride benim evin karşısında eylemişim o.
Dışarıda mı?
O petrolün orada.
Petrolün orada.
Evet.
Dışarıda mı duruyor öyle?
Dışarıda.
He. Peki kardeş. Eski şimdi Hardovası diyeceğim. Çünkü Aydıntepe şeydeki adı Aydıntepe Ovası değil.
Evet.
Hardovası diye geçiyor.
Hardovası. Evet. Tarihi o Hardovası.
Onun için Hardovası diyeceğim. Bizim Bayburt'un üç büyük ovasından biri Hardovası.
Evet.
Sence değerlendiriliyor mu? Madem sen ziraata, çiftçiliğe girdin. Şu an biz bu ovayı değerlendirebiliyor muyuz?
Şu anda bu ovanın değerlenmesi mesela bizim dönemimizde hep el emeği, göz nuru diyelim.
He.
Hani çalışmayla şey. Şimdi öyle değil. Traktörler Girmiş ekipman var. Ekiyor adam 500 dönüm yer, icabında 300 dönüm yer. Traktöründen pancar ekiyor, traktöründen söküyor. Yani daha işçi çalışma yok.
Şimdi ben o anlamda demedim.
Evet.
Şimdi sorumu bir yenileyim ben.
Evet, oldu, buyur.
Şimdi değerlendiriliyor mu sorduğumda eski Bayburt'taki tarım, ziraat yok. Reçberlik yok.
Tabii evvelden bu buğday ekimi, pancar ekimi çok olurdu.
Ya bu bağlamda bu ova tamamen ekiliyor mu?
O da el hizmetiyle yapılırdı.
Hı.
Şimdi pancar kalktı. Traktörüyle eken yani o evvelki bu arpalık kantarına 20 bin ton pancar yığılırdı. Her sene bir kantara 20 bin ton pancar.
Doğru. Bir kantara.
Şimdi 20 bin ton pancarı işleyecek, yapacak, üretecek o traktörler de yapamıyor.
Şimdi pancarı peki bıraktık.
Evet.
Pancara şimdi kota var mı?
Kota bilmiyorum.
Daha artık özel sektör alıyor.
Yok belki de, evet.
Daha devletin değil, Aşkale Ilıca.
Evet, evet.
Ilıca'ydı öyle şeker fabrikası.
Evet.
Peki biz şuradan gidelim biz. Şeker pancarı bu azaldı ise bizim Hardovası bugün en çok ne ekiliyor?
Evet. Ot, yeşil ot ekiliyor. O da sahile ot, ekser ot ekiliyor.
Ot mu? Ekilme mi, kendiliğinden büyüme mi?
Yok yok, yonca,
Ha, yonca, korunga,
korunga, yulaf, bu sahil vilayetleri hep buradan alır otu.
yulaf. Ha. O da biraz tabii bir sene ektim mi 5-6 sene daha sade git biç. Güzel suladın mı bir sefer ektin mi 5-6 kez biç.
O da oluyor tabii, yonca, korunga o da oluyor. Evet. Evet.
Peki mahsul buğday, arpa gibi orada durum ne? Ekiliyor mu?
Buğday, arpa tabii azaldı.
Ekimi azaldı.
Ekimi azaldı. Daha onu eçen yok o kadar. Eçen de varsa bile ekim az. Gene deme bu havada buğday var. Ben Arpalı kantarında ofis açmış.
He. He.
Dün Bayburt'a gidiyordum. Var idi 10 tane tır buğday yükleyecekti. Bekliyordular orada.
Buğday var orada.
Ya buğday var.
Burada oturan nereye gitti? Sen mi? Sen ne aldın? Yer değiştirdin daha dur geleceğim.
Adam işte çiftçi bu da.
Şimdi dur, şimdi dur. Şimdi dur. Şimdi kardeş, buğday o oraya buğday nereden geldi?
Efendim.
Aydıntepe'de yetişen buğday mı?
Evet, bu havadan gidiyor.
Ovada.
Bu havadan. Bu havanın buğdası oraya yığıyor. Silo yapıyorlar.
Peki yüzdeye biz yüzde dersek arpa, buğday gibi mahsuller yüzde kaç Aydıntepe Ovası'nda ekiliyor?
Evet. Arpa, buğday belki 30'a düşmüştür veya o 40-30 o arada.
40'a çıkma.
Çıkmıyor. He, 30 vardır, var.
30 bile çok. Ha, 30 diye hadi.
Gene vardır, evet.
Evet. Peki burada bu geriye dönüş bu.
Artık
Bunun karşılığında peki o zaman hayvancılığa mı döndük?
hayvancılık şimdi sadece burası için değil. Ot ekiyor ama bu ova. Bak diyorum ta buradan Sürmene, Araklı, Of, Trabzon'un ilçeleri buradan ot çekiyor.
Hı. O yönünü demedim.
Oraya satılıyor yani.
Yok. Ha tamam, sen yonca, koyunga ot satılıyor.
Ticaretini bulduğu gibi ot ekmeye gidiyor.
Ticaret orayı demedim ben.
Evet.
Şimdi %30'u Kardovası'nın buğday şu bu ekiliyorsa geri zaten yonca da efendim bir sene ekersin, 5 sene oradan alır, biçer biçer sürmeneliğe satarsın.
Evet. Evet. Evet, öyle olur.
Kartlı ne iş yapıyor kardeş? %70'i vaktini neyle dolduruyor?
İşte
%70 süre var orada.
o %70'i o yöne yöneldi.
Dedikoduya geldi iş.
Pancarıdır, pancarıdır, otudur, hepsi onun içinde.
Pancar. Ya pancar da %10 bile yoksuz. Ha şimdi dur şimdi. %10 bile yok pancar.
Gene işte eken bazı şeyler ekiyor.
He, %10 doldurmaz sizi.
Evet.
Hadi onu da koyak oraya. Etti 40.
Evet.
Hala %60 boş vaktiniz var.
Boşta kalmıyor o, ekiliyor.
Allah Allah.
Evet.
Var öyle. Şimdi kardeşimle biraz da dertleşek mi?
Olsun bir de ondan, o benden biraz daha iyi biliyor.
Müsaaden var mı? Bir müsaade et. Selamın sabahın var mı? Bir dur. Var mı selamın sabahın?
Selamım artık tanıdık dışarıdaki yakınlarımıza, hemşerilerimize, hepsine selam olsun.
Selam olsun.
Ramazanlarını
Peki Ramazan nerede en güzel, en tatlı tutulur?
hayırlı hayırlı tutmalarını Allah nasip etsin.
He? En tatlı Ramazan nerede tutulur?
En tatlı Ramazan Bayburt'ta tutulur.
Bayburt'ta tutulur.
Evet.
Onu da diyek he.
Aydıntepe'de tutulur.
He.
Evet.
Ama Aydıntepe'liler.
Evet, buyurun.
Şu Aydıntepe'de Ramazan çadırı kurun.
Haklısın.
Bunu yapın artık.
O da işte haklısın.
Bak beni size bulaştırmayın.
Doğru.
Beni size bulaştırmayın. Ya az önce biz bu konuyu kaymakamlığın orada da konuştuk.
Evet.
Güzel bir iftar çadırı.
Gerekir.
Öncü kim olacaksa belediyenin olması gerekiyor aslında bütün her yerde.
Evet.
Güzel bir iftar çadırı. Buranın öğrencisi var, fakiri vardır, şeyi vardır. Nüfusuna göre misafiri vardır.
Misafiri vardır, içeride geleni vardır, doğru.
Bayburtlara da bu yakışır. Kardeş teşekkür ettim.
Yakışır. Ben teşekkür ederim.
Hayırlı Ramazanlar diliyorum sana.
Teşekkürler, Allah razı olsun sizden de.
Cümlemizden.